Ha, 2 dakikada.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir dramla karşınızdayız. Bugün yıllardır ormanda tek başına yaşayan bir adamla tanıştıracağız sizi. İsminiz?
Cumali.
Cumali Bey.
Cumali.
Ne zamandan beri burada yaşıyorsunuz?
Vallahi kardeşim, şimdi 5 yaşımdan beri ben buradayım.
Evet.
Annem babam 5 yaşında beni buraya oynamaya getirdi. Salıncakta sallanıyordum. Sonra buraya girdim bir ara. Hatırlamıyorum tam. Kafamı çıkardığımda ikisi tabanları yağlamış kaçıyorlardı. O kadar. Ondan beri buradayım ben.
Acınız büyük Cumali Bey.
Acım büyük. Acım büyük.
Peki burada nasıl yaşıyorsunuz? Yiyecek, içecek?
Şimdi buralarda kurtçuk, kuş, kaplumbağa, sıçan, ondan sonra kelebek, arı, zıvır, evir bilmem ne şey dolu.
Evet.
Onlardan besleniyorum ben.
Evet. Peki nerede yatıp kalkıyorsunuz? Gerçekten bu grotesk bir yer.
Gel kardeşim, gel göstereyim sana. Burası benim evim. Çek kameraman. Burası benim evim. Buradan yetkililere sesleniyorum. Buraya bir kapı yaptırın. Yeter artık, kışın çok soğuk oluyor. Yeter.
Peki siz bir erkeksiniz.
Evet.
Yani cinsel bir yaşantınız olması lazım. Onları neyle karşılıyorsunuz?
Şimdi buralarda kedi köpek çok oluyor biliyor musun? Onlardan bir de ara sıra manuel takılıyorum.
Evet.
Bir de burada Salim abi var. Salim abi! Gel gel, röportaj yapıyorlar. Evet, Salim abi de içkiye vurmuş kendini.
Peki tuvalet ihtiyacınız?
Çam dibi. Çam dibi. Oralara gidiyorum, bir yerlerde yapıyorum, ediyorum. Öyle bir şeyler. Yaprakla da şeyimi siliyorum.
Evet, gerçekten çok kötü bir yaşantınız var. Bu şartlarda yaşamın gerçekten çok ilginç. Evet, bugün yine çok farklı bir konuyla geldik karşınıza. Ve Sinan Toy'un programında olduğu gibi yine bir sürprizimiz var. Bugün Cumali'nin babasını bulduk ve getirdik.
Oğlum! Baba! Baba!
Oğlum nasıl böyle? Salim abi bak babam geldi babam.
Evet, gerçekten inanılmaz bir dram. Cuma hali işte görürsün, yine mutlu bir son. Sinan Toyran programında olduğu gibi.
2 dakikadan daha tadını çıkar.